Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Halkın adamı, hakkın aşığı, o milyonların umut ışığı. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Oldu her zaman sözünün eri, çıktı yoldan dönmedi geri. Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan. Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan.
Sözü dosdoğru yoktur riyası, zalimlerin korkulu rüyası. İnandığı yolda gider, yıllardır beklenen lider Recep Tayyip Erdoğan. İnandığı yolda gider, yıllardır beklenen lider Recep Tayyip Erdoğan.
Kayseri'nin gururu, mazlum anaların umudu, Milli Savunma Bakanımız Sayın Hulusi Akar salonumuzu teşrif etmişler. AK Parti İl Başkanımız Sayın Fatih Üzüm, Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Sayın Memduh Büyükkılıç, Milletvekili adaylarımız Sayın Ayşe Mühürler, Sayın Deniz Çağ, yirmi yedinci dönem milletvekilimiz Sayın Hülya Nergis salonumuzu teşrif etmişler.
Bakanım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, İl Başkanımız, milletvekili adaylarımız, kıymetli Sarızlar, cümleten e, AK Parti ilçe teşkilatımızın düzenlemiş olduğu Sayın Bakanımızı karşılama törenine cümleten hoş geldiniz diyorum.
Öncelikle Sayın Bakanımı burada görmekten onur duyduğumuzu, şeref duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Allah izin verirse de seçilecek, gidecek. Nasip olursa da seçildikten sonra da tekrardan sizin huzurunuzda Sayın Bakanımı Sarız'a davet ediyoruz. Allah nasip ederse de gelmesini temenni ediyoruz. Cümleten buraya kadar geldiğiniz için öncelikle seçim sürecine girdiğimiz saattayız. Güzel bir atmosfer yakaladık Sarız ortamında. Cumhur İttifakı'nın e, paydaşları olarak Milliyetçi Hareket Partisi de Milli, e, AK Parti teşkilatlarımızda diri ve güçlü bir şekilde çalışmalarını sahada ve alanda yürütmektedirler. En iyi şekilde bu güzel bir sonuç alacağımıza eminiz ve bu süreci güzelliklerle tamamlayacağız. Allah ülkemize, milletimize zeval vermeden bu süreci tamamlamayı bizlere nasip etsin diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sayın Bakan hoş geldiniz diyorum.
Milletvekilimiz Sayın Hülya Nergis'i kürsüye davet ediyorum.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin ilçe başkanı, Sarız Belediye Başkanı, değerli Aksevdalılar, Kayseri İl Başkanlığımızın düzenlemiş olduğu programa hoş geldiniz, şerefler verdiniz diyorum. Saygıdeğer Bakanım, sizinle ne kadar gurur duysak az. Sizin yanınızda ben siyaset konuşmak istemiyorum. Size inşallah bırakacağım. on dört Mayıs'ta değerli arkadaşlar, biliyorsunuz malumunuz büyük bir seçim var. Türkiye için gerçekten kurtuluş savaşı olacak bir seçim. Allah kısmet olur ederse inşallah bizler daha önce olduğu gibi yine Sarız'da Cumhur İttifakı'nı inşallah birinci çıkacağız. Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan'ın dava arkadaşları olarak ona inşallah omuz vereceğiz. Kıymetli Sarızlılar, sözlerime son verirken bakanımla aynı ismi taşımaktan dolayı gurur duyuyorum. Değerli bakanım, malum Hulusi Kara, sondaki A'yı başa koyarsanız Akar oluyor. İnşallah sizin gibi davaya sonuna kadar mücadele edeceğim. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum efendim.
Ediyorum. İşte Kayseri'nin gururu. İşte mazlum anaların umudu. Milli Savunma Bakanımız Sayın Hulusi Akar.
Dayılar, hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Bu güzel, sıcak, samimi karşılamadan dolayı, şahsım adına, arkadaşlarım adına, ev sahipliğinizden dolayı hepinize saygılarımı sunuyorum, şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Biraz önce arabada arkadaşlarla konuşuyoruz. Dediler ki sabah erken kalktık, işte beşte beri ayaktayız. Şuraya gittik, buraya gittik, efendim yedik, yiyemedik, içtik, içemedik vesaire. Yorulduk. Şeklinde konuşmalar oldu. Burayı bilenlerden bir arkadaşım dedi ki şimdi Sarız'a vardığınız zaman hiçbir yorgunluğunuz kalmaz. Onlar öyle bir karşılar ki yorgunluk duymazsınız. Sağ olun, var olun. Burada belediye başkanımızla, ilçe başkanlarımızla, sizlerle tek yumruk, tek yürek olarak vatanımız için, milletimiz için, Sarız için, Kayseriler için gece gündüz demeden arkadaşlarımız çalışıyor. Biz de elimizden geldiğince onlarla beraber ne yapabilirsek bunları yapmaya çalışıyoruz. İnşallah burada hem Kayserimizde hem Sarız'ımızda herkesin daha güvenli, daha mutlu, daha rahat yaşaması için yapılması gereken ne varsa gerçekten bunların hepsi düşünülüyor, çalışılıyor, projelendiriliyor ve yapılıyor. Ve inşallah bu yürüyüş, yirmi küsur yıldan beri yapılan bu yürüyüş yine emin adımlarla devam edecek. Bundan da kimsenin şüphesi olmasın. Arkadaşlar, Türkiye'nin büyümesi için, Türkiye'nin güçlenmesi için Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Allah sağlık sıhhat versin, Allah güç kuvvet versin. Onunla beraber, onunla beraber yürüyüşümüz devam ediyor. Bu konuda gerçekten nereden nereye denecek kadar ister Sarız olsun, ister Kayseri olsun, ister bütün Türkiye olsun, büyük adımlar atıldığını görelim. Problemsiz dünya yok, bu dünyada rahat yok diyoruz. Ve bunun sonucunda şu anda Türkiye gerçekten dünyada arkadaşlarım özne haline geldi. Bölgemizde ve dünyada artık Türkiye dilenen, Türkiye beklenen, Türkiye araştırılan, Türkiye konuşulan bir ülke oldu. Sizlerin desteğinizle sürdürülen bu iktidar bizim gerçekten şanlı tarihimizin de şerefli bir bölümünü oluşturdu. iki bin beş yüz yıllık tarihimiz, Büyük Türk Hakanlığı, Cumhuriyet bölgesi, Cumhuriyet bölümünde yaşıyoruz. Cumhuriyeti beraber kurduk. Ve kurduğumuz bu cumhuriyetle de inşallah milletimiz, devletimiz, dünya milletler ailesi içinde layık olduğu yere gelecek. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Buna çalışıyoruz gece gündüz. Bunu başaracağız. Biz bu şekilde büyük ve güçlü Türkiye için çalışırken birileri, bazıları bizi engellemek için, bizi yavaşlatmak için efendim bazı fitnelerle, bazı fesatlarla bu yürüyüşe engel olmaya çalışıyorlar. Bu yürüyüşü saptırmaya çalışıyorlar. Bu yürüyüşü yavaşlatmaya çalışıyorlar. Ama bunlar hep beyhude gayret. Bu mümkün değil. Bu mümkün değil arkadaşlarım. Durduramayacaklar, engelleyemeyecekler, çaptıramayacaklar, saptıramayacaklar. Biz Allah'ın izniyle sağ ol. Sağ ol, var ol, sağ ol. Sağ ol.
O kadar. O kadar. İnşallah, inşallah, inşallah. Bundan şüpheniz olmasın. Gerçekten bu konuda gece demeden, gündüz demeden, kar kış kıyamet demeden, en zorlu arazi şartlarında, en zorlu hava şartlarında yapmamız gereken ne varsa bunları yaptık, yapmaya devam edeceğiz. Durmak yok, durmak yok. Bizim çalışacağız, bize düşen görev çalışmak. Sizlerin sevgisine, sizlerin güvenine, sizlerin duasına layık olabilmek bizim en önemli amacımız. Madem siz bize güveniyorsunuz, madem siz bizleri seviyorsunuz, madem sizlere dua ediyorsunuz, biz de onlara layık olabilmek için gece gündüz demeden çalışmak bizim şiarımız, bizim özelliğimiz. Başarmak için. Karşıdakiler, fitne ve fesat yuvaları, içeriden dışarıdan ne yaparlarsa yapsınlar, ne yaparlarsa yapsınlar. Vatanımızın, milletimizin bekası ve güvenliği için yapması gereken ne varsa bugüne kadar yaptı, yapmaya devam ediyor. Bundan kimse şüphesi olmasın. Herkes çalışıyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti çalışıyor. Herkes görev yapıyor. Burada Mehmetçik de kendine düşen ne varsa bunları yapmak için gayret gösteriyor. Bildiğiniz gibi altı Şubat'ta asırlardan beri görülmemiş bir felaketle karşılaştık. Büyük bir felaketle karşılaştık. Allah başlarına vermesin. Büyük bir felaket. Asırlardan beri görülmemiş ve dünyada eşi benzeri olmayan, sadece büyüklüğü itibariyle değil, fakat aynı zamanda kapladığı alan olarak da dünyada böyle on iki vilayeti kaplayan bir deprem olmamıştır. Yok. Böyle bir felakete karşılaştık. Fakat çok şükür devletimiz ve milletimiz tek yumruk ve tek yürek olarak bu yaraları sarmak için gece demeden, gündüz demeden çalışıyor ve çok şükür çok ciddi mesafeler kat ettik. Yapılacak işlerimiz var. Fakat epey mesafe kat ettik. Enkazların kaldırılması, efendim geçici barınma, kalıcı barınma, yeme, içme, sağlık, eğitim, bunların hepsinde sağ olsunlar. Efendim Cumhurbaşkanımızın efendim önderliği, liderliği direktifiyle bakanlarımız, valilerimiz, belediye başkanlarımız hiçbir şekilde durmak yok diyerek efendim Sarız Belediyesi dahil, Kayseri Belediyesi dahil, herkes büyük bir özveriyle, vatandaşlarımız dahil. Deprem oldu, devlet depremzedelerin yanına koştu. İşte askersiz herkes koştu. Fakat devletin yanına da seksen beş milyon koştu. Yani Kayseri'den, İstanbul'dan, Edirne'den, Mersin'den, Antalya'dan, İzmir'den herkes devletin yanına koştu. Öyle bir oldu ki biz altı Şubat'tan beri Hatay'dayız. Orada trafik yürüyemez oldu. Vazgeçmez. Yakışır mı? Yakışır mı?
Evet, maalesef böyle insanlar var, böyle kişiler var. Bunlara da Allah akıl fikir versin diyoruz. Allah bir an önce onları hidayet erdirsin diyoruz. Ben bir kez daha bu ev sahipliğinizden dolayı samimi aile toplantısından, bu aile toplantısı, parti toplantısı değil. Biz aileyiz. Aile toplantısından dolayı, ilginizden dolayı sizlere bir kez daha şahsım, arkadaşlarım adına çok çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum, şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Ordumuzun üç kıtada.